Afraid to let go. Uh, you decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda size e, Instagram hesabı nasıl açılır bunu göstereceğim. Diyelim ki arkadaşlar siz hesap açtınız e, telefonunuzdan, e, bilgisayarınızdan her neyse. Hesap açma hakkınız doldu arkadaşlar. E, bir kere daha hesap açmak istiyorsunuz. Nasıl hesap açılır? Bunu göstereceğim bu videomuzda. İlk olarak arkadaşlar Chrome'a giriyorsunuz. Buradan gizli sekme açmanız gerekiyor arkadaşlar. Gizli sekme açmamızın nedeni de normal Instagram e, gir, normal Instagram'a girdiğimiz zaman e, Google'dan bizi tanıdığı için hesap açtırmıyor yine. Bunun için gizli pencereden açıyoruz arkadaşlar, bizim kimliğimizin belli olmadığı için. Bir saniye, bende Yahoo var. Google'a geçelim şuradan. Google geldi arkadaşlar. Buraya Instagram kaydol diyeceğiz. Arkadaşlar diğer videomuzda e, hangi videoyu istersiniz bunu da söylerseniz eğer, fikirlerinizi önemsiyorum. O videoyu çekerim yani, ne video istiyorsanız onu söyleyin bana. Burada Instagram kaydol giriş yap var. Şuradan basalım giriş yapa. Buradan hesabın yok, kaydol var. Kaydola tıklıyorsunuz bir kere. Gördüğünüz gibi bu ekran geldi arkadaşlar. Buraya bir e-posta girelim. Ne olsun? Random da riskli olur ya. Cem Karagöz Karagöz et gmail nokta com diyelim. Bu e-posta benim değil arkadaşlar. Sadece aklıma bu geldi şu an. Kullanılıyor galiba. Şuraya rakam yazalım. Oldu. Galiba evet. Adı soyadını şöyle bir şey sallayalım. Kullanıcı adını da öyle aynı şekilde. Şifreye de bir şeyler yazalım. Gizli sekmenin arkadaşlar istediğiniz kadar e, hesap açabilirsiniz yani ister yüz açın ister bin, yani hiçbir şekilde algılamıyor sizin yaptığınızı. Buradan kaydol diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesap açıldı. Buradan istediğinizi takip edebilirsiniz, örnekleri var zaten. Eğer videomu e, beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.